Hazreti İsmail'in son sözleri şu oldu: Babacığım, ellerimi ayaklarımı bağla ki fazla çırpınmayayım. Elbiselerini topla ki kan sıçrayıp kirletmesin. Annem görür ve üzülür. Bıçağı şiddetle çal ki ölüm kolay olsun. Beni yüzümün üzerine yatır. Yüzüme bakarsan bana acırsın. Ayrıca ben de bıçağı görmeyeyim, korku veririm. İbrahim Aleyhisselam oğlunun ellerini bağlayarak onu yüzü üzerine yatırdı ve sonra da elindeki bıçağı Hazreti İsmail'in boynuna olanca gücüyle çaldı, çaldı ama ortada kesilen bir şey yoktu. Hazreti İbrahim heyecan içinde bu duruma bir mana veremedi. Bıçağa baktı, keskindi. Şefkat ve merhamet hissiyle bıçağı yavaş çalmadığından emindi. İkinci ve üçüncü defasında kuvvetle çalınan bıçak Hazreti İsmail'in boynunu yine kesmedi. Hazreti İbrahim alnında biriken terleri silerken yıllarca evvel kendini ateşin yakmadığını hatırladı. O zaman ateşe yakma emrini veren Allah bugün de bıçağı kesme emrini vermişti. Derken Allahu Ekber, Allahu Ekber diye bir ses duyuldu. Başını kaldırdı. Cibril Emin yanında semiz bir koç olduğu halde gökten inmekteydi. Derhal hamd ve şükür duyguları içerisinde La ilahe illallahu vallahu ekber dedi. Durumu fark eden Hazreti İsmail de Cenab-ı Mevla'ya olan minnet ve şükranını dile getirerek Allahu Ekber ve lillahil hamd dedi. Allahu Teala Kur'an'da bu büyük fedakarlığı anlatırken şöyle buyurmuştu. Çocuk büyüyüp yanında koşacak çağa erişince bir gün ona evladım dedi. Ben rüyamda seni boğazlamaya giriştiğimi görüyorum. Nasıl yaparız bu işi? Sen ne dersin bu işe? Oğlu, babacığım dedi. Hiç düşünüp çekinme. Sana Allah tarafından ne emrediliyorsa onu yap. Allah'ın izniyle benim de sabırlı, dayanıklı biri olduğumu göreceksin. Her ikisi de Allah'ın emrine teslim olup İbrahim oğlunu şakağı üzere yere yatırıp biz de ona İbrahim, rüyanın gereğini yerine getirdin. Onu kurban etmekten seni muaf tuttuk deyince onları büyük bir sevinç kapladı.
Biz iyileri işte böyle ödüllendiririz. Bu gerçekten de pek büyük bir imtihandı. Oğluna bedel, ona büyük bir kurbanlık verdik. Sonraki nesiller içinde ona da iyi bir nam bıraktık ki o da bütün milletler tarafından şöyle denilmesidir: Selam olsun İbrahim'e. Biz iyileri işte böyle ödüllendiririz. Böylece bu imtihan sona ermiş bulunuyordu. Cenab-ı Mevla Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla bir koç göndererek Hazreti İsmail'in yerine onun kurban edilmesini emretmişti. Hazreti İbrahim getirilen koçu Bismillahi Allahu Ekber diyerek boğazladı. Hazreti İsmail'i kesmeyen bıçak bu defa görevini yerine getirmişti. Biraz önceki kesme işinin de Allah'ın iznine bağlı olduğunu göstermişti. Bu olayın kıyamete kadar sürmesinin sebebi müminlerin o teslimiyet olayını hayvanları kurban etmek suretiyle canlı tutmalarının Allah tarafından istenmesidir. İmtihanın en büyüklerini yaşayan bu kutlu aile bu büyük imtihanı da atlatmıştı. Neslinden yüzlerce peygamber gelecek olan bir insan bu imtihandan da başarılı olmuştu. Bundan dolayı Kur'an onları şöyle anlatıyor. Gerçek şu ki Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesi ile İmran ailesini birbirinden gelen tek zürriyet halinde bütün insanlardan süzüp onları üstün kılmıştır. Allah semidir, alimdir. Hazreti İbrahim Şam'da hayatına devam ederken bir gün Cebrail aleyhisselamı karşısında buldu. Şöyle sesleniyordu görevli melek: Ey İbrahim! Rabbin kendisine bir ev yapmanı emrediyor. Çok kısa zamanda Şam'dan hareket eden bu mübarek insan tekrar Mekke'nin yolunu tuttu. Rabbi ne emrediyorsa müthiş bir tevekkül içerisinde yapmaya koşuyordu. Mekke'ye vardığında Hazreti İsmail'i karşısına alarak Cenab-ı Hak'tan gelen emri haber verdi. Sonra da Cebrail aleyhisselam onlara Kabe'nin nereye ve nasıl yapılacağını gösterdi. Sıra mübarek binanın yapımına gelmişti. İsmail aleyhisselam taşları taşıyor, Hazreti İbrahim ise binayı örmeye başlıyordu. Temeller atılmış, dualarla ve niyazlarla yapılan bina yükselmeye başlamıştı.
Kur'an bu manzarayı şöyle ifade ediyor. Ne vakit ki İbrahim beytin temellerini yükseltmeye başladı, İsmail ile birlikte şöyle dua ettiler. Ey Rabbimiz! Bizden kabul buyur. Hiç şüphesiz işiten sensin, bilen sensin. Ey bizim Rabbimiz! Hem bizim ikimizi yalnız senin için boyun eğen Müslümanlardan kıl. Hem de soyumuzdan yalnız senin için boyun eğen Müslüman bir ümmet meydana getir ve bize ibadetimizin yollarını göster. Tevbemizi rahmetle bakıver. Hiç şüphesiz Tevvab sensin, Rahim sensin. Ey bizim Rabbimiz! Bir de onlara içlerinden öyle bir peygamber gönder ki onlara senin ayetlerini okusun. Kendilerine kitabı ve hikmeti öğretsin. İçlerini ve dışlarını tertemiz yapıp onları pak eylesin. Hiç şüphesiz aziz sensin, hikmet sahibi sensin. Bu mübarek iki zatı seyreden melekler hem yapılan işleri alkışlıyor hem de dualara amin diyerek manevi destek vermeye çalışıyorlardı. Samimiyet içerisinde açılan elleri boş çevirmeyen Rabbimiz İbrahim soyunu mübarek ve bereketli etti. Onun soyundan birçok peygamber geldi. Her şeyden önemlisi kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ın soyundan gelerek bu alemi şereflendirdi. Hazreti İsmail sıcak ve yorgunluk demeden kaldırabileceği taşları omuzlayıp getirmeye çalışıyordu. Sıcakta kanter içerisinde yapılan bu hizmet çok büyük değer ifade ediyordu. Şefkatli baba getirilen bu taşları Allah'ın adını anarak duvara yerleştirmeye çalışıyordu. Duvar yükseldikçe Hazreti İbrahim'in ayağının altına büyük bir taş alması gerekti. İskele olarak kullanılan bu taş kıyamete kadar bir mucize olarak kalmak üzere Hazreti İbrahim'in ayak izini taşıyacaktı. Bu taş halen Kabe'nin yanında Makamı İbrahim diye bilinen yerde bir camekanın içerisinde muhafaza edilmektedir. Hazreti İbrahim'in tavafın başlangıç yerini tespit etmek için Kabe'nin bir köşesine farklı bir taş koyması gerekiyordu. Hazreti İsmail böyle bir taş bulabilmek için Ebu Kubeys tepesine kadar gitti.
Nihayet aradığı taşı bulmuştu. Sanki bu taş konulacak yer için özel tasarlanmıştı. Hazreti İbrahim getirilen taşı görünce çok sevindi. Tam aradığı taştı bu. Kabe'nin güneydoğu kısmına konan taş insanın göğüs hizasına gelebilecek yükseklikteydi. Bu taş Hacerül Esved idi. Ta o günden bugüne kadar Kabe kaç defa tamir gördüyse bu taş hep aynı yere konuldu. Hazreti İbrahim ve biricik evladı verilen bu şerefli görevi tamamlamıştı. Rabbimiz bu hususta şöyle buyurdular: İbadet yeri olarak yeryüzünde yapılan ilk bina Mekke'deki Kabe olup pek feyizlidir. İnsanlar için hidayet rehberidir. Orada apaçık alametler ve deliller İbrahim'in makamı vardır. Kim Beytullah'a girerse korkudan emin olur. Ziyarete gücü yeten herkese Beytullah'ı ziyaret etmek Allah'ın onun üzerindeki hakkıdır. Nankörlük edip bu hakkı tanımaya Allah'ın hiçbir ihtiyacı yoktur. O bütün alemlerden müstahnidir. İbrahim Aleyhisselam bu mübarek binayı yapınca Rabbimizden şu emri aldı: İnsanları hacca çağır, yürüyerek veya incelmiş binekler üzerinde uzak yollardan her derin vadiyi aşarak sana gelsinler. Ta ki kendilerine ait bir takım menfaatlere şahit olsunlar. Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanları belli günlerde kurban ederken onun adını ansınlar. Siz de onlardan yiyin. Yoksulu ve fakiri de doyurun. Sonra kirlerini giderip temizlensinler. Adaklarını yerine getirsinler. Kabe'yi tavaf etsinler. Hazreti İbrahim bu emri alır almaz Ebu Kubeys tepesine çıkarak insanları hac emrini yerine getirmek için davet etti. Haccın nasıl yapılacağını Cebrail aleyhisselamdan öğrenerek halka nasıl hac edileceğini öğretti. Bundan sonra da Şam'a döndü. Bu sırada İsmail'in annesi Hacer validemiz vefat etti. Rabbim şefaatine mazhar eylesin. Hazreti İbrahim bir gün Rabbimize şöyle demişti: Ya Rabbi, ölüleri nasıl dirilteceğini bana gösterir misin? Cenab-ı Allah, ne o, yoksa buna inanmadın mı buyurdu.
Hazreti İbrahim, elbette inandım. Fakat sırf kalbim tatmin olsun diye bunu istedim dedi. Allah-u Teala buyurdu ki, dört kuş tut, onları kendine alıştır. Sonra kesip her dağın başına onlardan birer parça koy. Sonra da onları çağır. Koşa koşa sana geleceklerdir. İyi bil ki Allah üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibidir. Birbirinden farklı özellikleri olan dört tane kuşu kendisine alıştıran Hazreti İbrahim dördünü de kesip her bir parçasını birbirine kattı ve dört tane tepeye koydu. Kuşları daha sonra isimleriyle çağırınca onların yanına geldiklerini gördü. Hazreti İbrahim böyle bir şeyi herhangi bir şeyden dolayı istememişti. O sadece Rabbimizin kudretini görmek ve insanlara göstermek istemişti. İbrahim Aleyhisselam bir gün çok temiz giyimli, temiz simalı ve mert bakışlı üç tane delikanlıyla karşılaştı. Selam sana dediler. Hazreti İbrahim size de selam dedi ve içinden bunlar tanımadığım kimseler, hayırdır inşallah diye geçirdi. Onlara yemek getirmek için gizlice ailesinin yanına geçti ve semiz bir dana kebabı getirdi. Önlerine koyup buyurmaz mısınız dedi. Yemediklerini görünce onlardan içine bir korku düştü. Gelenler bunu fark edince Hazreti İbrahim'e korkma dediler ve onu çok bilgili bir oğul ile müjdelediler. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam'ın hanımı Sare validemiz bir çığlık atarak geldi ve elini yüzüne vurarak ben kısır, yaşlı bir insanım, nasıl çocuğum olur deyince misafir melekler evet bu öyledir. Rabbin böyle buyurdu. Gerçekten o hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeyi hakkıyla bilir dediler. Hazreti İbrahim kendisine misafir olarak gelen meleklere peki sizin gelişinizin asıl sebebini öğrenebilir miyim ey değerli elçiler diye sorunca onlar da gerçekten biz günahkar bir kavim olan Lut kavminden gönderildik. Onların üzerine çamurdan pişirilmiş sert taşlar yağdıracağız. O taşlardan her birinin haddi aşanlardan kime isabet edeceği Rabbin katında işaretlenmiştir dediler.
İbrahim Aleyhisselam çok merhametli bir insandı. Meleklere ne kadar iman etmiş insan olsa Rabbim bu azabı kaldırır diye sordu. Aralarında elli insan, kırk insan, otuz insan derken bu kadar insanın bile iman etmediği anlaşılınca Rabbimizin hükmünün kesin olduğu ifade edildi. Melekler Hazreti İbrahim'e bir evlat müjdelemek için gelmişlerdi. Doğacak çocuklarının adının İshak, ondan da Yakup'un olacağını müjdelemişlerdi. Sare validemiz yaşlı bir kadın olmasına rağmen Allah onun soyundan mübarek elçiler göndermek için böyle bir mucize lütfetmişti. O zaman Hazreti İbrahim yüz yirmi, Sare validemiz de yüz yaş civarında idi. Hazreti İbrahim'e hem Hristiyanlar hem de Yahudiler sahip çıkmaya başlamışlardı. Şunu bilmiyorlardı ki Allah'ın elçileri bütün insanlığın peygamberleridir. Kur'an-ı Kerim bu hususa şöyle işaret ediyor. Ey kitap ehli! Tevrat da İncil de kendisinden çok sonra gönderildikleri halde ne diye İbrahim hakkında iddialaşıyorsunuz? Buna da mı akıl erdiremiyorsunuz? Haydi diyelim ki az çok bildiğiniz konularda tartışıyorsunuz. Peki ne diye hakkında bilginiz olmayan hususlarda tartışıyorsunuz? Halbuki işin doğrusunu Allah bilir, siz bilemezsiniz. İşte bu konuda gerçek şudur. İbrahim Yahudi de değildi, Hristiyan da değildi. Lakin o batıl dinlerden uzaklaşmış, tertemiz, halis bir Müslüman idi ve asla müşriklerden olmamıştı. İnsanlar içinde İbrahim'e en yakın olanlar, ona tabi olanlar, bu peygamber ve bu peygamberlere iman edenlerdir. Allah müminlerin dostudur. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kur'an'da en çok bahsedilen peygamberlerden birisidir. Yaptığı mücadele ve teslimiyeti müthiştir. Rabbimiz ona sahifeler indirmiştir. Buna işaret eden Kur'an-ı Kerim şöyle der: Kendisini kötülüklerden arındıran, Rabbinin adını anıp namaz kılan felaha erer. Fakat bilakis siz dünya hayatınızı ve zevklerinizi tercih ediyorsunuz. Halbuki ahiret mutluluğu daha üstün, daha hayırlı, hem de ebedidir. Bu elbette önceki sayfelerde İbrahim ile Musa'ya verilen sayfelerde de bildirilmiştir.
Sevgili Peygamberimiz kıyamet gününde insanların yalın ayak, çıplak ve sünnetsiz olarak haşredileceklerini bildirir. İnsanlardan ilk defa elbise giydirilecek olanı da Hazreti İbrahim'dir diye buyurmuştur. Allah Resulü miraca çıktığında Hazreti İbrahim'i altıncı kat semada görmüş, İbrahim Aleyhisselam Peygamberimizi merhaba Salih oğul, Salih peygamber diye karşılamıştır. Bu büyük peygamber yüz altmış yaşında Rabbine kavuştu. Allah şefaatinden bizleri mahrum etmesin. Salatü selam onun ve ashabının üzerine olsun. Amin. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki peygamber hayatında görüşmek üzere.